Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle YouTuber olma zorlukları adlı bir video çekeceğim. Bu videoyu ben çekmiştim. Ama Buket'ten birazcık özendiğim için, yani onun söylediklerini yaptığım için bana çok kötü yorumlar geliyordu. Ve o videomu sildim. Ben kendi videomu yaptım. Evet arkadaşlar, umarım beğenirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Şimdilik bay bay. Video çekmeden önce cilt bakım yaparsın. Ay, hangi parlatıcımı sürsem, hangi parlatıcımı? Şeker kokmayanı süreyim en iyisi. Sonra ne sürsem? Heh, oje. Dur şunları koyayım. Hangi renk oje sürsem? Heh, şunu. Allah'ım açılmıyor ki. Video girişini bir türlü yapamazsın. Veya videoya girerken tam da babanın sesinin gelmesi. Veya annenin. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yepyeni bir videoyla karşınızdayım.
Mesume.
Efendim babacığım. Tam video çekerken su istemem. Susuzlaman da. Susar. Su istemen yani, böyle diyeyim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ay çok susadım ya. Ay video yarım kaldı ya. Üf ya, üf. Nefret ediyorum ya. Vlog çekerken herkesin size bakması. Ben şimdilik vlog çekmedim. Ama bundan sanki birazcık Buket'ten özendim. Yani bunu her YouTuber yaşıyor. Evet arkadaşlar, şimdi neredeyiz ya? Bakü'deyim. Evet. Herkes bana bakıyor yine. Yine herkes bana bakıyor. Allah. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videomu likelamayı, aşağıya yoruma yazmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum ve çabuk öpüyorum. Bay bay.